Ee, ilkokulda ikinci sınıfta beraberdik. Aynı sınıftaydık. Sınıfta başladı arkadaşlığımız. Zaten Çekmece o zaman çok küçük, yabancı yok. Celal arkadaşımızla dostluğumuz elli dört yıldır devam ediyor ve şu anda da mahallede aynı mahalledeyiz. Aramızda elli metre var evlerimizin arası.
İlkokuldaki hatırladığımız o zaman gençliğin, çocukluğun verdiği, genç de demeyeceğiz, çocukluğumun verdiği hatıralarla ara sıra böyle yaramazlıklarımız oluyordu. Alıyorduk işte eski hamam dediğimiz şu anda çekmecenin içinde sigara içmeye gidiyorduk.
Bravo.
Kimseden habersiz. <laughs> Böyle yedi sekiz arkadaş toplanıp yaramazlıkları yapıyorduk. İşte bazı okuldan kırıyorduk gölün kenarına, işte ördek peşine, av peşine gidiyorduk. Ara sıra öyle bir maceralarımız vardı. Büyükçekmecemiz o zamanki, yani bizim ilkokulda olduğumuz zamanlardaki Büyükçekmece, yani yetmiş bir yetmiş ikilerde çok farklı. Bu sahil kısmı dediğimizde ev yok gibiydi. İki mahalle gözükürdü o zaman, Fatih Mahallesi ve Dizdari, ama E beşin ne diyelim batı tarafı, yani göl tarafında yerleşim vardı. Çok ufak insanlar iç içe, birbirlerine çok samimi. Herkes birbirini tanır, kapısını kilitlemez, arabasının üstünden anahtarını dahi almaz bir Büyükçekmece'ydi.
Şimdi bizim o yaşadığımız günler bir daha geri gelmez. Mümkünatı, ya o Çekmece bir daha olmaz. Bazen aklıma geliyor, ağlayacağım geliyor.
Gençlik yıllarımızda Büyükçekmece sayfiye yeri olduğu için yazın üç ay, dört ay daha çok sayfiye olaraktan İstanbul'da yaşayan insanlar Büyükçekmece'ye gelip serinlemek, işte tatil yapmak için bizim bu nezih yerlerimizi, işte Kumburgaz'ı, Büyükçekmece'yi kullanırlardı. O tabii ki o insanlara cevap verecek şekilde burada yazın açılan çay bahçeleri, işte diskotekler, Kokoreççi Remzi abimiz vardı, meşhur dizilerde de çıkardı bu, figüranlık yapardı. Hamit'in çay bahçesi bizim için o zaman en popüler yerdi Kumburgaz'da. Gençlik yıllarımızda toplanıp oraya giderdik akşamları. Yanında işte Luna Park vardı.
Luna Park'ı kullanırdık. O çarpışan arabaları falan orada görmüştük o zamanlar. İspanyol paçalar, işte saçlar ona göre, o zamana göre ne gerektiriyorsa o şekilde.
Saçlar.
Yani bayağı iyiydik.
Futbolla yattık, futbolla kalktık. Ama imkanlar yoktu. Ayakkabı almaya, ya mesela kalecilik yapardım. Evden çorap alırdım, annemin çoraplarını giyerdim. Üstüne bir şeyler takardım. O şekil yani imkan yoktu o zamanlar. Ama çok seviyorduk top oynamasını. En büyük eğlencemiz oydu. Burada yalnız Büyükçekmece vardı. Sonra Karadeniz İdman Ocağı kuruldu. Mimar Sinan'la futbol maçı yapardık. Çatalca'yla yapardık. Küçükçekmece bize gelirdi. Bizim sahamız güzeldi. Avcılar gelirdi bizim buraya. Maçlar dışarıdan gelen takımlarla oynadığımız maçlar Fenerbahçe Galatasaray derbisi gibi olurdu. Müthiş böyle. Bizim e, buradan iyi topçular da çıktı o zamanında. Nur abimiz vardı, kaleci meşhur. E, Trabzonspor istemiz uzak diye Trabzon'a gitmedi. Ondan sonra Şenol Güneş Trabzon'un kalecisi oldu zaten.
Büyükçekmece'deki bu baraj dediğimiz yer Lagün Gölü. Göl olarak kullanıldığı zaman dalyan vardı. Çok güzel balık yatağıydı. Burada lüfer ve yılan balığı özellikle meşhurdu burada. Yılan balıkları gelir burada yavru bırakır giderdi.
Göle girdiler, göle ya.
Burada maunalarla, kamyonlarla İstanbul'a yılan balığı gittiğini bilirim. Sen ondan sonra tabii zaman geçtikçe e, göl tabii baraj oluştu seksen dörtten sonra. O zamana kadar olan o av hayvanları şeyleri hepsi bitti. Benim hatırladığım mesela babamda kamyon vardı o zaman. B M C Austin vardı. O Austin'i kışın tabii sularını boşaltırlardı çalıştırmak için. E, o zaman tek katlı evlerimiz buzlar hemen hemen bir buçuk iki metre olur. Ve arabanın altına evden mangal yakıp sıcak su koyup öyle çalıştırırlardı arabayı ve gölün buz tuttuğunu, üstünde at arabalarıyla gezdiklerini biliyorum.
E, Zeytinburnu'nda nişanım olacaktı. Ya nereye gidiyorsun nişana? Bir başladı mübarek kar. on beş gün, on beş gün. Öyle bir kıştı yani. E, sonra bizim burada Fahrettin abi diye şey, bir abimiz var. Kızı dünyaya geliyor, gelecek. Yollar kapalı, gitme şansları yok. Sonra e, denizden götürdüler doğum için.
Doğdum, büyüdüğüm mahalleye muhtar oldum iki bin dört yılında. Daha öncesi azalık yaptıydım. Ondan sonra muhtar arkadaşımız ben görevi bırakacağım dedikten sonra işte sağ olsun Metin arkadaşım gibi onun diğer arkadaşlarımız filan dediler sen muhtarlık yaparsın, devam et dediler, muhtar adayı ol. Öyle karar verdik, aday olduk. O zaman da kahve çalıştırıyorum. Kahve var orada. Aynı sokaktaydık.
Hemen yan yanayız.
Yan yanayız. Şimdi iki bin dört yılında aday oldum. O muhtarlığa başladık. O akşam bir de unutmadığım bir anı da rahmetli Mehmet Sadıç amcamız, Kadir Paşa'mızın babası. Sen ben muhtar seçildiğim akşam hemen gitmiş Mimar Sinan'dan davulları, klarnetleri tutmuş getirmiş. Bir geldim kahvenin önünde davullar çalıyor.
Tabii.
Şok oldum. Ben de şimdi böyle şeye alışık değilim. Hemen bir yarım saat içinde teşekkür ettik filan, bir iki şey yaptı. Dedim ya ne olur diğer aday arkadaşlarımız var, ayıp olmasın diye. İşte o da bir anı oldu yani rahmetli Mehmet Sadıç amcamız, Hacı amca. Öyle de bir anıyla başladık. Hala devam ediyorum. yirmi yıldır muhtarım.
Yaz dönemlerinde gazete satıyorduk. Burada gazete o zaman çok makbul bir şeydi. Ee, çarşı içinde fırın vardı. Fırının önünde tezgah kurardık. Yalnız pazar, cumartesi ve pazar günleri. Fırına çok ekmek almaya gelirlerdi. Yani o zaman her yerde fırın yok bu civarda. Onun önünde gazete satardık. Oradan esnaflığı öğrendik bir parça. E, mahallede de bir e, abimiz vardı. Askere gidecek. Bakkallığı bırakacak, bir daha yapmayacağım dedi. Ben de biraz babama dedim rahmetli, ya dedim burayı alalım, ben yapmak istiyorum. Öyle başladık. Askerlik çık işte, ondan sonra bu tarafa kırk beş sene bitti.
Ben ailecek beş kuşak şöyle kendimi sayıyorum. Babam bin dokuz yüz otuz bir Dizdariye doğumlu, dedem bin sekiz yüz yetmiş iki Anarşa doğumlu, babası bin sekiz yüz elli Ahmediye doğumlu, onun babası Abdülkadir, o da Ahmediye doğumlu olduğunu Kütük'te gördüm. Kendim dahil olaraktan saydığım şekilde beş kuşaktır Büyükçekmece'de olduğumuzu baba tarafımın gördüm. Babam benim Kore gazisi. Kore'de yirmi ay savaşmış. Üç tane kurşun yarası var. İşte gemiyle bir buçuk ayda Kore'ye gittiklerini söylüyordu rahmetli. Anlatıyordu ama çok da girmiyordu. Avcı kolu olduğunu. İşte babamın da lakabı çok tetikmiş babam. Yani hareketli. Avcı öncü kol yani devamlı gidip keşif yaparmış. O vaziyette işte üç tane kurşun almış. Orada yirmi ay boyunca savaştıktan sonra o da bizim için ayrı bir gururdu ama çok böyle anlatmayı sevmezdi. Yalnız çok o savaşın verdiği etkiyle herhalde çok sert mizaçlı, böyle hiçbir şeyden korkmadığını gördüğüm bir insandı yani.
Festivalde Büyükçekmece'ye gelince Büyükçekmece için de ayrı bir güzellik ve bir değer kattı. Ben de orada tabii festivalde olduğum zamanlarda Korelileri gördüm. Bunların rehberi de bizim o eski köprünün üstünde, Mimar Sinan Köprüsü'nün üstünde böyle gayri ihtiyari rehbere dedim ki ya ben dedim Kore Gazisi'nin oğluyum. Böyle böyle aslında tanışmak isterim ama işte yabancı dilde bilmediğimizi o rehber arkadaşımız da söylemiş ve Koreliler bir baktım önünde böyle sorumluları şeyleri dizildiler, hepsi eğiliyorlar filan. Ben tabii çok mahcup oldum ve keşke söylemeseydim. İnsanlardaki bu saygıyı, duyguyu görünce çok samimi. O da ayrı bir gurur verici. E tabii sonra bana orada bir şey söylediler. Onu da unutmuyorum. Kan kardeşim.